Vallahi yukarıda Allah var. Ben şahsen Zuhal'in kırkına ulaşmadan koca bulmasını da, gebe kalmasını da çok doğru buldum. Çok sevindim.
Rezil, rezil kepaze kadının biri ya.
Ya <laughs> aşk olsun o Figen'e abicim ya. Yahu Rezzan cadısının geldiği kuaförü söylemiş bana.
Ha nikahsız nikahsız ama. Bu da yeni bir trend herhalde değil mi canım?
Moda.
Moda, moda. <laughs>
Bak konuşuyor hala. Ayıp oluyor, ayıp oluyor Rezzan Hanım. Hem siz nereden çıkarıyorsunuz benim yeğenimin hamile olduğunu?
Ah Yüksel Hanımcığım, siz bizim sohbetimizi yanlış anladınız. Hem ben kınamadım ki. Hayır ben kınayacak olsam müstakbel gelin aday adayını yani diğer yeğeninizi kınardım değil mi canım? Ha?
Ya Yüksel sen karışma şuna.
Yahu abi rezil rüsva oluyoruz burada ama. Yahu el insaf. O dedikodusunu yaptığınız kızların halası burada oturuyor ya.
Ay çok rica ederim. Ne dedikodusu <laughs> halası? Ben müjdeyi verdim. Hayır onlar dediler ya koskoca Zuhal Erdem nikah salonunda düğünsüz davetsiz yangından mal kaçırıyor gibi mi evlenecek falan dediler.
Bağır bağır. Sokaktakiler duymadı, onlar da duysun. Duyuyorsun değil mi abi?
Ya utanmaz, arlanmaz kadının biri ya rezil. Allah canını alsın onun be. Tövbe adamı dinden imandan çıkaracak ya.
Ay ne bağırması canım.
Abi. Abi.
<laughs> Burası çok sesli diye ben sesli konuşuyorum.
Bırak kardeşim bırak.
Daha bitmedi ama.
Bitti güzel kardeşim bitti. Çünkü eğer bu bitmezse benim burada asabım bitecek. Ah, al şöyle üstü de kalsın.
Ay Yüksel Hanımcığım şu bilezikleriniz şıngır şıngır cidden beni hipnoz etti. Ya sizi tanıştırayım. Hanımefendi onların halası oluyor. Çok uzak yerlerden geliyor. Nereden geliyordunuz Yüksel Hanımcığım siz?
Ben ta Sivas'tan kalkıp geldim. Haza İstanbul hanımefendisi Karamanlı Rezzan Hanım. Ah, ayrıca bileziklerim senin kocadan olma sosyetikliğinden daha sahici. Ah, bir de koca parasıyla değil, alın teriyle.
Benimle bir rekabete girmiş farkında mısınız? Gereksiz bir rekabet. Ah. Ya yeter kızım ya. Ayağımı rendeledin. Aa!
<laughs> Ya güzel. <laughs> Allah aşkına ya. Git şu ya kafanı yıka ya da berbere git de şu hallet şu kafayı ya. Kendimi zor tutuyorum, Allah canımı alsın ha. <laughs>
İnadımdan düzeltmiyorum. Aynaya her baktığımda daha çok hırslanıyorum. Yok bak abi şuraya yazıyorum. Ben artık böyle bundan sonra akraba oluyoruz falan hiçbirini dinlemeyeceğim. O Rezzan iblisiyle sürekli uğraşacağım.
Aman bırak şimdi onu ya, bırak şimdi onu. Bırak onu. <clears throat> Sen şimdi akraba dedin ya. Bizim o öbür düğün için bir hazırlık falan yapmamız lazım. Sen Muzaffer'e haber verdin mi?
Kızla oğlanlara haber verdim. Ama son dakika olduğu için tabii onlar hemen ayarlayamıyorlar. O yüzden gelemeyecekler. Yarın sizi görüntülü arayacaklar.
İyi, iyi. <sighs> İyi arasınlar. Yalnız ben sana Muzaffer'i ne zaman sorsam o işte gelecekti gelmeyecekti geçiştiriyorsun ya. Bana bak, biz bu düğünü yaparsak onun da akrabasını çağırmak lazım. Yani onlara da davetiye göndermemiz lazım.
Aman davetiyesi batsın. Abi,
Ha.
ben Muzaffer'i boşadım.
Ne? Boşadın mı? Sen delirdin mi be? Abine haber vermeden Allah Allah, sen bu yaşta koca boşadın ha? Helal olsun sana.
Boşadım. Çok da iyi yaptım. Oh canıma değsin. Keşke 45 yıl önce boşasaydım da gençliğimin, güzelliğimin hayrını görseydim.
Sen şimdi bana bak. Sen benden dalga mı geçiyorsun ha? Aklını başına topla. Ağzından çıkanı senin kulağın duyuyor mu?
Abi bak ben tam 45 yıl bu adamın bütün kahrını, eziyetini çektim. Gıkım çıkmadı. Kaynanası ayrı, görümcesi ayrı. Ezim ezim ezildim. Peki o ne yaptı? Ha? 60 yaşında adam pavyondan çıkardığı 25 yaşındaki kıza ev açtı, ev.
Vay adi. Vay adi herif. Ağlama anneciğim, ağlama, ağlama şimdi sen. Vay adi sırtı teneşire gelesice herif. Ağlama, ağlama anneciğim.
Ya
Hı?
abi çocukların mutfak masrafı diye gönderdiği avroları bile o kadına yedirmiş. O akrabalar da hani davetiye gönderelim dediğin akrabalar da arkamdan tev çalmışlar, tev.
Ey Allah. Ya üzülme anacığım. Üzülme. Ben varken bundan sonra sana hiçbir şey olmayacak.
Çok gücüme gitti be abi. Torun kucaklayacağız derken ya kendi çocuklarından, evlatlarından küçük bir kadınla.
Gençlik, güzellik gidiyor. Ondan sonra da 45 yıl aynı yastığa baş koyduğun adam senden gencine, güzeline gidiyor. En çok bu zoruma gidiyor abi. En çok bu zoruma gidiyor.
Ay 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 gelen. Yok yok üzülme sen. Ben onu hallederim.
Hala. Halacığım, hadi gel yüzünü yıkayalım ha.
Hadi kalk. Hadi kalk hadi.
Hadi gel hala yiyen dertleşelim seninle.
Hadi. Ay aşağı derim.